Değerli arkadaşlar, yeni bir Osmanlıca okuma dersimizde birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Dersimize devlet arşivlerinden açtığımız bir belgeyle devam ediyoruz. Rika hattıyla yazılmış bir belge karşımızda. Belge, belge özetinde İskilipli Atıf'ın Boğazlıyan'da ikamete memur edildiği ve orada niye ikam, niye oraya sürüldüğüne dair bir soru olduğu söyleniyor özette. Bakalım içeriği neymiş belgenin? Kim yazmış belgeyi? Kim, hangi makam? Bab-ı Ali, Başbakanlığı ifade eden bir ibare. Dahiliye Nezareti, İçişleri Bakanlığı günümüz ifadesiyle. Emniyeti Umumiye Müdüriyeti, Emniyet Genel Müdürlüğü günümüz tabiriyle. Umumi sayısı elli bir bin sekiz yüz on, hususisi ise seksen bir. Bu da şube demiş. Şurası şube. Şurada besmele işaretimizi görüyoruz. Şurada şifre ibaresi var. Ankara vilayetine. Bakalım Ankara vilayetine. Ankara valiliğine yazılmış bir yazı. Kısa bir yazı. Bakalım neler söylüyor. Ankara vilayetine. Boğazlıyan'da bulunan İskilipli Hoca Atıf Efendi. Hoca kelimesi artık bu e, yazışa alıştık değil mi? Havace demek. Hoca Atıf Efendi ile ile Konyalı Hüseyin bin Osman ve Dersaadetli. Dersaadet neresi oluyor arkadaşlar? Tabii ki İstanbul.
İstanbul mu? İstanbul.
Evet, İstanbul. Dersaadetli yani İstanbullu Niko Dimitri'nin. Evet, ikisi Müslüman isimlerinden anlaşıldığına göre birisi de gayrimüslim. Niko Dimitri'nin gelen cetvellerde, demek ki bir e, cetvel geliyor bilgi olarak Emniyet Genel Müdürlüğü'ne. Nerenin emriyle, nerenin emriyle ve ne esbaba mebni, yani hangi sebebe dayanarak, dayanılarak ve ne esbaba mebni, nefi, nefi, N F Y harfleriyle yazılıyor, sürmek demek. Nefi edildikleri zikredilmemiş. Yani bu gelen cetvelde diyor bunların hangi sebeple ve kimin hangi makamın emriyle sürüldükleri, nefyedildikleri menfa deniyor arkadaşlar şeye. E, sürgün yerlerine menfa.
Belki kitaplar, kitap isimlerinde karşınıza çıkar. Menfa mektupları gibi isimler vardır tarihte. Nefi, oh, sürmek, sürülmek. Bunun sebebi zikredilmemiş diyor. Bit tetkik işarı. Yani incelenerek yazılması. Ee, eski ta- metin bu arşivlerde, eski arşivlerde şöyle, yani bit tetkik işarı ne emrediyorum demiyor adam. Ne diyor? Bit tetkik işarı. Yani inceleyin ve bize yazın emrinin böyle bırakılıyor, kısaltılmış. Veya şöyle de devam ediyor. Bit tetkik işarı babında şudur şudur gibi. Evet. Böyle bitmiş belge. yirmi sekiz Ağustos üç yüz otuz iki. Şimdi belgenin e, özetinde üç yüz otuz dört yazıyordu. bin üç yüz otuz dört. Burada bin üç yüz otuz iki diyor arkadaşlar. İlginçtir bu. Bakın yirmi sekiz Ağustos. Belge özetindeki şeyde, bilgide ise şuradan göstereyim. Ha, özür dilerim, o hicri tarih. Tamam. Doğru. Biz demin e, incelemiştik tarihi. Evet. O, o zaman şöyle tekrar bir tarihe bakmak gerekiyor galiba. Tarih çevirmeden hemen açayım onu. yirmi sekiz Ağustos üç yüz otuz iki tarihine bakalım. Şöyle. Evet, yirmi sekiz Ağustos. Biz demin hicri tarihi Rumi olarak baktık. bin üç yüz otuz iki. Evet. Evet, on altı. bin dokuz yüz on altı. Evet, bin dokuz yüz on altıda bu yazının tarihi bin dokuz yüz on altı. Geçelim belgemize. Evet, bin dokuz yüz on altıda sürgünmüş. bin dokuz yüz on altıda İttihat ve Terakki hükümetleri vardır muhtemelen. Yine ayrıntılı tarihe bakmak lazım. Evet, sürgünmüş. Sürgünün neden yapıldığını bilemiyor Emniyet Genel Müdürü ve soru soruyor. Evet, belgemiz. Birinci belgemiz bu. Bunun bir de ikinci belgesi var. Burada da özetle diyor ki Boğazlıyan'da ikamete memur İskilipli Atıf Efendi'nin serbest bırakılmasına dair emir. Bu da Hicri otuz yedi. O zaman on dokuzda da serbest bırakılmasına dair bir emir gelmiş. Bir de ona bakalım. Kısa bir yazı bu da. Yine kim yazmış? Baba Ali, Dahiliye Nezareti. Ben şunu biraz yukarıya alayım arkadaşlar. Baba Ali Dahiliye Nezareti.
Emniyet-i Umumiye Müdüriyeti, umumi ve hususi yazılar var ama numaralar yazılmamış. Yine Besmele'nin remzi, şifre, Ankara vilayetine. Peki hocam şifre yazıyor da niye burada şifreli değil? Bu çözümü arkadaşlar. Şifre ayrıyeten geliyor. Onları çözüp yazıya döküyorlar. Ankara vilayetine. Tarih kaç? otuz dört. bin üç yüz otuz dört yani yukarıda özette ne dedi? Evet, otuz dört. Ee, ne olur? Ondan iki yıl sonra mıydı? Evet. Bir sonraki belgeden, iki, bir önceki belgeden iki yıl sonra. O otuz iki idi. otuz on altı ise bu on sekizde. Ankara vilayetine. Bu biraz daha güzel ince bir kalemle yazılmış. Şu kelimeye bakalım arkadaşlar. Önemli bu. Tırnak içine almış. Nedir bu kelime? Var mı bizimle paylaşmak isteyen? Okuyup da.
Müstamel olabilir mi?
Müstamel kullanılmış anlamına geliyor. Kullanılmış bu belgeye uygun düşmez galiba.
Müstacel mi hocam?
Evet, müstacel. Müstacel hocam, doğru. Müstacel yani acele. Çok acil diyor. Acele. Çok acil. Müstacel. Müstaceldir falan demesi lazım. Burada müstacel demiş. Evet. Müstacel. Acele. Boğazlıyan'da ikamete memur İskilipli Mehmet Atıf Efendi'nin serbest bırakılması. Bu kadar net. Yıllar süren sürgünün bir cümleyle bitirilişi. Tarihte bu, bu tür şeyler çok olmuş. Önce sürülmüş, sonra serbest bırakılmış, sonra asılmış. Evet, tarih bu, bu tür olaylara çok sahnelik etmiş, hala etmekte diyebiliriz. Önce sürmüşler, yıllarca sonra alkışlıyorlar, sonra asıyorlar. İlginçtir. Evet, bakalım. Fi dokuz Teşrini Sani üç yüz otuz dört. Sadece otuz dörtü yazıyor. Biz onun üç yüz otuz dört olduğunu, bin üç yüz otuz dört olduğunu biliyoruz. Nazır namına diyor. İmzayı okuyamadım ben. Nazır namına. O tarihteki Nazır'a ve onun yardımcısına bakmak gerekir onu okumak için doğru şekilde. Evet, böyle bir yazı. Sürgünü sona erdiriyor. Evet, bir de bir belge daha var orada özette. Şey, bir ona bakalım. Ne diyor? Müfet, e, Medaris İlmiye Müfettişliği Atıf Efendi tarafından verilen arzuhalmiş. Maaşımın geri verilmesi diyor. bin üç yüz otuz sekiz Hicri tarihli.
on, onuncu ayın altısı Hicri. Ona bakalım. Ee, bin üç yüz otuz sekiz Hicri şurayı ayarlıyoruz. altı, onuncu ay Ramazan'mış. bin üç yüz otuz sekiz. Bakalım hangi? Evet. bin dokuz yüz yirmide bu dilekçeyi vermiş Atıf Efendi. Devlet e, görevinden atılmıştım. Maaşımın geri verilmesi, göreve iadem hususunda diyecek galiba. E, bir hayli uzun bir bir sürü belge var. Bunlar şöyle bir göz atalım. Görülüyor mu arkadaşlar şurası? Bakın sekiz tane. Tabi bunların e, yarısı arkası, sayfanın arkası. Böyle bir müsvedde birçok yeri çizilmiş. Şöyle daha düzgün bir şey varsa ona bakalım. Evet, şuna bakabiliriz. Dilekçesi. Şunlar arka sayfalar oluyor. Yok, arka sayfa değilmiş. Ha, arkaya not düşürmüş, doğru. üç numaralı belgeye bakacağız. Bu da talikatla yazılmış. Evet, buna da bakabiliriz. Farklı bir yazı stili olabilir. Evet, buna bakalım arkadaşlar. Ne yazmış Atıf Efendi? Dilekçesinde bakalım. Evet. Şurada ne yazıyor? Gözlüğü bir çıkarayım. Hmm. Evet, Babı Fetva yazıyor arkadaşlar. Babı Fetva. Şöyle biraz büyüklük nasıl belgenin görünüyor mu? Evet.
Gayet iyi hocam.
Görünüyor hocam, gayet iyi.
Şurası Babı Fetva arkadaşlar. Sülüs bir yazıyla, hatta celi sülüs yazıyla yazılmış. Daire-i Meşihati İslamiye. Şeyhülislamlık makamının bir e, kalemi kullanmış. Şey, antentli kağıdı kullanılmış. Bu gerçi hocanın, yok, bu Şeyhülislam'ın yazısı galiba. Bu karar olabilir. Dilekçenin bakalım. Hmm. Şeyhülislam çünkü imza. Bu dilekçenin şeyi olabilir. E, kararı. Yine bakalım, burada anlaşılır zaten.
Hocam dilekçeyi oraya vermiştir e, hoca efendi.
Ya muhtemelen dilekçeden dile, tabii tabii o da karar.
Burası da gönderiyor şeye.
Evet evet o da yukarıya gönderiyor. Bakalım, tamam. Burada anlaşılır zaten ne istediği. Mektubi kalemi. Adet otuz bir. Tarafı Sami Hazreti Sadaret Penahiye. Şeyhülislamlık makamı sadrazamlığa, sadarete gönderiyor.
Başbakanlığa günümüz tabiriyle. Bakalım ne diyor? Maruzı dai kemineleridir, kemineleridir ki. Şimdi dai kelimesini görünce bunun bir ilmiye e, sınıfına mensup birisi tarafından yazıldığı e, belli oluyor. Bunların hepsi daha önce de konuş, e, konuşmuştuk derslerimizde. Bu yazım kuralları, resmi kitabet kuralları e, belli her şey. Kimin kime hangi kelimeyle hitap edeceği bellidir. Bunu e, ehli olanlar işte bu, bu yazı şundan şuna yazılmıştır diyebilirler. Evet, maruzu dahi kemiledir kişi. Yani şunu istiyorum ki e, arzım budur ki diyor. Medarisi ilmiye müfettişliğinde müstahdem iken tevkif ve teb'id, evet, tutuklanmış ve sürülmüş. Teb'id uzaklaştırma, ba'at kelimesinin kök olduğunu fark ediyoruz hemen. Ve memuriyetinden azl edildiğinden bilbahis, bundan bahsederek diyor, altmış altı aylık müterakim maaşatının, yani almadığı altmış altı aylık maaşını, maaşının bermucebi emsal, yani emsallerinde olduğu gibi, demek ki ona benzer kişiler de memuriyetten atılmış, sonra maaşlarını geri almışlar. Günümüzde de yaşanıyor bunun örnekleri. Emsal, yani bermucebi emsal benzerlerinde olduğu gibi demek. Ona dayanarak tesviyesi, yani ödemesi, istidasını, dilekçesini mutazammın içeren İskilipli Mekremetlü Mehmet Atıf Efendi tarafından verilen arzuhal leffen. Leffen ne demek arkadaşlar? Leffen. Günümüzde bunu resmi yazılarda ekteki, yani eklenmiştir ibaresiyle karşılıyoruz.
Ek, ekli.
Leffen. Lef dürülmüş, bükülmüş anlamında. Hani eskiden böyle eski filmleri hatırlayın. Böyle ulağın e, şeyinde, kuşağında dürülmüş bir mektup olur. İşte leffen dürmek, dürülmüş halde gibi bir kök kelime, kök anlam verebiliriz ama burada eklenmiş demek istiyor. Yani arzuhal leffen, yani eklenerek bu yazıya savbı sami vekalet penahilerine, yani size diyor sadrazama e, hitap ederek sizin tarafınıza, yüce makamınıza tisyar yazmak, yazılmak, kılınmayla keyfiyet, e, keyfiyet, evet ne diyeceğiz oraya? Keyfiyet. Şurada bir uzantı var. Ee, Şuvari.
Keyfiyeti şurayı mı diyor acaba hocam?
E, evet, evet, dur bak. E, keyfiyeti. Evet. Tamam. Keyfiyet diyeceğiz buraya. Şurada bu, bu uzantı galiba hataen yazıldı. Keyfiyet. Keyfiyet. Keyfiyet Şurayı Devletçe. E, ön üst makamlardan birisi. Devlet Şurası. Tetkikiyle neticesinin inbasına, yani bildirilmesine, bize yazılmasına, Himemi Celile-i Fehimanelerinin sezavar buyurulması. Yani himmetlerinizi. Burada tabii e, bir şey var. E, kibar bir ifade. O zamanın resmi kitabet kurallarına uygun bir şekilde diyor. Yani demek istediği şu, dilekçe verilmiş. Bu konunun diyor Şurayı Devletçe görüşülüp e, gereği neyse bize emir, emir vermenizi istirham ederim demek istiyor. Himem, himmet kelimesinden, himemi e, celile-i fehimanelerinin, yani sizin sezavar, fehimanelerin sezavar buyurulması babında emrü irade Hazreti Menlehül emrindir. Yani böyle bir dilekçe var. Buna ne yapalım diyor Şeyhülislam'lı kısaca. Ne diyelim günümüze çevirirsek, Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan atılmış bir imam var. Zaman değişmiş. Şartlar, hükümetler değişmiş. O da ben diyor geri gelmek istiyorum. altmış altı maaş, e, aylık maaşımın da verilmesini istiyorum. Diyanet'e yazıyor. Diyanet'te Başbakanlığa yazıyor. Mesela bu. Şeyhülislam demiş. İmzaya vakıf değilim. Şeyhülislam yazmış bunu. Fi yirmi üç Şaban bin üç yüz otuz sekiz ve fi on üç Mayıs bin üç yüz otuz altı. Hem Rumi önce Hicri'yi sonra Rumi takvimi verdi. Evet, böyle bir dilekçe. Sonucu var mı acaba? Merak ettim. Tabii bir dosyada, arşivde, şimdi bu, bu bir dosya. Dosyada kaç belge var? sekiz belge var. Tabii bunun işte bazıları arkası, sayfanın arkası. İşte dört belge var diyelim, dört beş belge. Bu işte başlangıcı, sonucu, bütün yazışmaları buraya ekliyorlar. Mesela bu deminki sayfanın e, arkası ne demiş? Şurayı Devlet Riyaseti Aliyesi'ne, oraya ne diyorlar onu? Havale edilmiş bu. on beş Mayıs'ta. Hmm. Nafia Dairesi. Ve Nafia Dairesi şurası ne? Onu bilemedim. on dokuz. Evet. Dersaadet demiş şurada. Evet, burada havale notları var arkasında. Geçelim öbür sayfaya. Başka belgeye. Heh, burada bir şey var. Bakalım. Kaç lira verilmiş? Herhalde bir çizelge var burada. Ona da bakalım. Evet. Hmm. Tamam. Burada pek bir şey yok. Şu cetvele bir bakalım arkadaşlar. Burada belki maaşın ne kadar olduğu falan hesaplanmıştır.
Şurayı Devlet. Evet, Şurayı Devlet. Müteselsil numara otuz dokuz bin beş yüz altmış beş. Karton numarası üç yüz otuz. Hülasa-i madde, yani konunun özeti diyor. Bakalım nasıl özetlemiş Şurayı Devlet. Şurada dairesi demiş. Aşağıdaki başlıklara bakalım yukarıya okumadan. Numro, tarih, havi olduğu evrak. Hangi ekleri barındırıyor? Şurada adedi evrak, defter, numro. Bakalım ne diyor? Devleti Aliye. Medaris-i İlmiye müfettişliğinde müstahdem iken, tabi ibareler birbirini tekrar edecek. Tevkif ve teb'it ve memuriyetten azledildiğinden bahisle, neredeyse aynı bir şey ibare. Müterakim maaşatının tesviyesine dair İskilipli Mehmet Atıf Efendi tarafından verilen arzuhalin gönderildiği, evet gönderildiği. Bu sadece zaten belge özetinde de sadece gönderildiği diyordu. Burada gönderildiğini e, ve maliye, demin okuyamadığımız kelime maliye ve nafia bölümüne gönderilmiş. Yani burada hesaplayın demek istiyor galiba. Bakalım otuz bir aşağıya geçtik. Mayıs. Makam Meşihat-ı İslamiye Tezkiresi. Eklerini yazmış. Hangi tezkire? Demin okuduğumuz belge galiba. Arzuhal dilekçeyi de eklemişler. Maliye ve Nafiye Dairesi'nin mazbata, mazbata müsveddesi. Ha, şu ilk belge galiba. Bütün eklerini buraya göndermiş. Şurada Şurayı, evet, Şurayı Devlet'in kararı burada. Şöyle sona doğru bakalım. Vaktimiz de daraldı. Bakalım kaç dakikamız var. Bir şey anlaşılıyorsa bakalım ödenmiş mi ödenmemiş mi? Hmm. Muma ileyhe o vecihle cevap itası lüzumunun makamı valâ-i meşihat penahiye işarı tezekkür kılındı. Ha, o şekilde cevap, bakalım ne şekilde cevap verin diyor. Şahsa şu şekilde cevap verin demiş Şurayı Devlet. Hmm, burası çizilmiş. Atıf Efendi tarihinde teb'idi ile beraber, burası çizilmiş tabii, yine okuyorum ben. Memuriyetinden azledilmiş ve memuriyete badel azil, memuriyet maaşı itasına mesağ nizami gayri he, Gayri mevcut bulunmuş olduğundan. Evet, verilmemiş maaşı. Yani mesa yok diyor. Kanuni bir imkan yok buna diyor. Şuradaki mesa nizami'den anladığımız o. Mesela buna bir şey yok. Ee, maaşın verilmesine bir imkan yok demiş galiba. Evet. Öyle. Ya son e, kısmını anladığımız bu. Burada bir müsvedde var. Uzun bir müsvedde, bazı yerler silinmiş, bazı yerler bırakılmış. Evet, verilmemiş anlaşıldığına göre bu yazıdan. Hocanın dilekçesi verilmemiş zaten. E, idamı yirmi beşte mi? Galiba bin dokuz yüz yirmi beşte olması gerekiyor. Evet, bugünkü dersimiz de burada bitsin arkadaşlar. Katılımınız için teşekkür ederim. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar diliyorum hepinize.
Biz de teşekkür ederiz hocam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar olsun.
Teşekkür ederiz hocam. Hayırlı akşamlar
Teşekkürler.
Sağ olun.
herkese.
Teşekkürler.
Hayırlı akşamlar hocam. Sağ olun.
Hayırlı akşamlar. Sağ olun.